Hepinize merhaba, ben Ayşe Şevval Arifoğlu. Bugün sizlere daha mutlu bir ilişki için uzak durmanız gereken 4 davranıştan bahsedeceğim. Bu bahsettiğim 4 davranış eleştiri, savunma, aşağılama ve duvar örme. Bu davranışlara mahşerin dört atlısı da deniyor. Bunlardan ilki eleştiri davranışı. Bir tartışma düşünelim. Bu tartışma esnasında karşı tarafa yoğun eleştiri göndermek, eleştiri cümleleri göndermek, sen eksiksin, sen sorunlusun, bunlar senin yüzünden oluyor mesajını iletmekten başka hiçbir şey değildir. Eleştiri genellikle sen dili kullanılarak yapılan bir davranıştır. Sen yaptın, sen hissettirdin, senin yüzünden oldu, senin yüzünden böyle hissediyorum mesajını verir. Sen dili yerine ben dilini tercih edebilirsiniz. Buna daha sonra bahsedeceğim. Sen dili kullanmak karşı tarafı suçlamaktan başka hiçbir şey getirmeyecektir. Bu da karşı tarafın kendisini savunmaya geçmesine sebep olacaktır ki bu da bizim istemediğimiz ikinci davranış. Erkek kadını eleştirdiğinde kadın kendisini değer görmemiş, aşağılanmış ve sindirilmiş hissedecektir. Kadın erkeği eleştirdiğinde ise erkek bir işi doğru düzgün yapamadığını hissedecektir ve içine kapanacaktır. Dolayısıyla ilk başta kurulan yakınlıktan eser kalmayacaktır. Bunun olmaması için tartışma esnasında daha yumuşak başlangıçlar yapabilirsiniz. Tehdit cümleleri yerine, eleştiri cümleleri yerine, senin yüzünden oldu, sen yaptın gibi cümleler yerine daha yumuşak, daha nazik, daha hoşgörülü cümleler tercih etmeniz gerekir. Biliyorum tartışma esnasında o tartışmanın aleviyle, sıcaklığıyla bu şekilde normal davranmak çok zor gelebilir. Ancak bunu yapmak ilişkinizi daha mutlu hale getirecek. En azından daha yumuşak bir tartışma geçirmenizi sağlayacaktır. Karşı tarafı suçlamak ve eleştirmek yerine, bu davranışlar yerine sen dili değil ben dilini kullanarak duygu ve düşüncelerinizi karşı tarafa iletmeye çalışın. Ben bunu hissettim, ben bunu yaptım gibi ben cümleleri. Mesela bu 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 olduğunda fikrimin alınmaması kendimi çok değersiz hissettirdi. Beni hissettirdi. Sen hissettirdin değil, ben bunu hissettim. Bunu kullanmak inanın o kadar her şeyi çözümleyecektir ki en azından o tartışmayı biraz daha yumuşatacaktır. Biraz önce de bahsettiğim gibi eleştiriye maruz kalan kişi kendisini ister istemez savunacaktır. Bu savunma davranışı bizim istemediğimiz bir davranış. Tartışma esnasında karşı tarafı anlamak yerine, karşı tarafın duygu ve düşüncelerini dinlemek yerine kendisini savunan ve kendisini savunmak için karşı tarafı haksız çıkarmaya çalışan bir kişi, karşı tarafın anlatmaya çalıştığı şeyden bir haber kalır. Onun ne anlattığı şeyleri etkili bir şekilde dinleyebilir ne de duygu ve düşüncelerini gözetebilir.
Bunun olması yerine kişi kendisini savunmaya geçeceği o cümle süresince bir süre sessiz kaldığında daha etkili bir sonuç görecektir. Sessiz kalacağınız bu süre içerisinde şunu düşünebilirsiniz. Karşı taraf bana ne anlatmak istiyor? Bana neyden bahsediyor? Hangi duygularını bana açıyor? Bunları düşünürseniz eğer karşı tarafı anlamanız, dolayısıyla kendinize savunma davranışını azaltmanız da kolaylaşacaktır. Savunmaya geçmek yerine orada ortadaki sorun hakkında düşünüp buna sebep olan şey nedir diye düşünmek de önemli. Dolayısıyla biraz hatayı kendinize de aramanız gerekebilir. Buna sebep olan benim bir özelliğim var mı? Söylediğim bir söz buna sebep oldu mu? Gibi kendinize öz eleştiri yapmaya çalışın. Eğer ki ortadaki sorunu pekiştiren bir davranışınız, bir özelliğiniz, bir sözünüz, herhangi bir davranışınız varsa eğer bunu değiştirmek için çabalayın, buna gönüllü olun. Tabii ki bu gönüllülük iki tarafın da aynı şekilde davranmasıyla olacak. İlişkiyi iyileştiren tek taraf olmayacak. İki tarafın da çabası önemli burada. Uzak durmanız gereken üçüncü bir davranışsa aşağılama ve hakaret davranışıdır. Aşağılamak, karşı tarafı rencide etmekten, o kişiyi sindirmekten ve eziklemekten başka hiçbir işe yaramaz. Karşı tarafı değersizleştirmek, aşağılama cümleleri kurmak asla yapmamanız gereken bir şey. Kesinlikle uzak durmanız gereken bir şey. O saygı duvarı aşıldığı zaman, bir kez aşıldığı zaman tekrar toparlaması diğerlerine göre biraz daha zor olacaktır. Aşağılama davranışı bir bakış, bir şaka, bir söz, bir davranışla yapılabilir. Ve karşı tarafı dinlememek, karşı tarafı rencide edecek herhangi bir davranış bu aşağılama başlığı altında alınabilir. Unutmayın ki bir ilişkiyi daha mutlu hale getirip o mutluluk seviyesinde ilerletmek istiyorsanız, bu şekilde devam etmek istiyorsanız iki tarafın da birbirini duygusal olarak yormaması gerekir. Bu yorgunluk bir kez başladı mı sonrasında toparlamak gerçekten daha zor olacak. Daha çok çaba isteyecektir. Bunun yerine bunu fark ettiğiniz andan başlayıp bu ilişkiyi daha iyi nasıl yapabilirim için çabalamanız daha önemli. Bu çabaya girmeniz bile aslında çok kıymetli. Bir örnek üzerinden ilerleyelim. Siz kaygılı bir insansınız ve bir konu sizin kafanıza çok takılıyor. Veya kendi üzerimden örnek vereyim. Ben bir konuda çok kaygılandım, kötü hissediyorum ve partnerime kendi duygularım hakkında bir paylaşımda bulunuyorum. Bu konuda böyle böyle hissediyorum, birkaç zamandır kafamı kurcalayan bir mesele diyorum. Ancak partnerim bana bu konuda kafaya takacak hiçbir şey yok, neden bunu kafaya takıyorsun gibi cümleler söylerse, benim duygularımı bir kenara atarsa kendimi orada eziklenmiş ve aşağılanmış hissetmekten başka hiçbir şey hissetmeyeceğim. Eğer ki bunu yaparsa hem ilişkimiz zedelenecek hem de birbirimiz arasındaki o güven bağı zedelenecektir. Bunun yerine partnerim bana bu konuda seni etkileyen asıl şey nedir?
Gibi cümleler söylerse, sorular sorarsa kendimi daha önemsenmiş hissedeceğim ve kendimi ona daha rahat bir şekilde açabileceğim. Çünkü aradaki güven bağını besleyen bir soru bu. Çok basit bir soru gibi gözüküyor. Ancak bu konunun neresi seni bu kadar etkiledi? Neden bu kadar etkilendin gibi eleştiri cümlesi değil, sorusu değil. Neden bu kadar etkilendin? Söyle çözelim gibi sorular, kaygınızı dindirecek cümleler görmek sizi daha iyi hissettirecektir ve partnerinize bağlanmanızı sağlayacaktır. Eleştirildiğini, karşı tarafın savunmaya geçtiğini ve kendisinin aşağılandığını hisseden bir insan duvar örme davranışını gösterebilir. Ki bu bizim istemediğimiz son davranıştır. Bir tartışma esnasında pat diye iletişimi kesmek, ortada hiçbir sorun yokmuş gibi davranmak, mış gibi yapmak duvar örme davranışlarına örnek olarak verilebilir. Bu durum, bu davranış ilişkiyi çıkmaza sokmaktan başka hiçbir şey yapmayacaktır. Aksine hiç hiç istemediğimiz bir şey, bitirilmemiş işler meydana gelecektir. Şöyle düşünebilirsiniz, önceki videolarımda da bahsettim. Kapağı açık, sayfası açık kalmış bir defter düşünün. Geçmişte bir sorun yaşandığında ve çözümlenmediğinde sayfası açık bir defteri hatırlayabilirsiniz. Bu bitirilmemiş işlerdir. Bir ilişkide bitirilmemiş işler varsa sonraki davranışlar meydana geldiğinde o bitirilmemiş duygular da aslında meydana çıkacaktır. Mesela o geçmişte kalan öfke sonradan onu anımsatacak bir olay yaşandığında orada patlama yaşayabilir. Ve daha büyük öfke yaşayabilirsiniz, daha ciddi duygular yaşayabilirsiniz. Duvar örme davranışı yerine kendinizi geri çekip mesafe koymak yerine karşı tarafla iletişime geçmeye çalışabilirsiniz. Yalnız kalma ihtiyacınız varsa, baktınız ki karşı taraftan eleştiriler kesilmiyor, kendinizi savunmak gereği hissediyorsunuz ve karşı taraf sizi aşağılamaya başlıyor. Bu durumda uzak kalmaya ihtiyacınız olduğunu karşı tarafa iletebilirsiniz. Şu an yalnız kalmaya ihtiyacım var ancak bu sorunu geri döndüğümde çözeceğimize emin olabilirsin gibi cümleler hem karşı tarafı sakinleştirecektir hem de sizin ihtiyacınızı göz ardı etmemenizi sağlayacaktır. Unutmayın, eğer ki güvenli bağlarla bağlandığınız, aranızda güven bağı olan bir insanla beraberseniz bu ihtiyacınızı dile getirdiğinizde benim buna ihtiyacım var, ben bunu istiyorum dediğinizde sizi göz ardı etmeyecektir. Daha mutlu bir ilişki için yapmamanız gereken 4 davranıştan bahsettim. Eleştiri, savunmaya geçme, aşağılama ve hakaret ve duvar örme. Bu 4 davranıştan uzak durmaya çalışın. Bir tartışma esnasında, bir tartışma yaşarken bunlardan biraz uzak kalmaya çalışın. İlişkinizi daha iyi hale getirebilmek için bazı ipuçlarından bahsettiğim videolarım var. 5 sevgi dili, bağlanma stilinizi öğrenmek. Bu iki videom ilişkinizi daha iyi hale getirebilmek için hazırlanmış videolar. Hepiniz sağlıkla ve sevgiyle kalın. Merak ettiğiniz soruları yorumlara yazabilirsiniz. Yorumları takip ediyorum. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Ayşe, cümlelerin hep neden kısa? Biraz uzun yapsan olmaz mı yani?
Yeter ya, her şeyi sen mi biliyorsun? Her şeyi